Merhaba arkadaşlar, bugün Ali Pro hesabını geri aldım. Eski videolardan bilenler bilir. Çok az karakteri var. Ee, iki karakterim Max, Colt, Rico. Nita da dokuz seviye. Tam Max denmez de Colt. İkisinden de birer tane eksik ama Rico Max.
Unleashing ultimate power.
Kulüpten bitti. Kulüplere sonra gireriz. Şampiyonluk oynayamıyorum maalesef. Bir tane mega açtım. İçinden Poco'nun ikinci yıldız gücü çıktı. Şimdi oyunlara geçelim. Soygun oynayacağız. Soygunda görevimiz varmış. Bir tane daha görevli karakter bulalım. Ee, güzel bir görev olsun.
Too pretty for pain.
Rock you.
Too pretty for pain.
Rock you.
Too pretty.
Miau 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 miau. Burada Colt da o kadar güzel oynadım ki. We are the champions. Hadi biraz daha vurdum. Bak çok kötü ya. Çok çok kötü. Bu neyse de biraz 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 kötü sanki. Oh tamam. Colt daha iyiymiş. Colt en iyilerinden biri. Last you. Tamam, ultim de Ali. Şimdi
Brawn and beauty.
hadi bir daha dolmadı. Hayır, öleceğim. Ölmedim. Milim kala yaşadım. Milim. Benim kaçmam gerek. Benim kaçmam gerek. Shelly'nin canı gidiyor bu arada. Olsun.
Brawn and
Bir tane kutu. Ay çok az kalmış. Vicky. Ay.
Too pretty for pain.
Ben ne oldu? Uşağım.
We are the champion. Neyse ben öldüm iyi. Öldük.
Pretty for pain.
Gel gel. Nereye geliyorsun lan sen? Şaka mı? Çok. İkinci kez kasayı biz kırdık.
Watch and learn. Watch out, here I come.
Hadi bir kez daha kazanak.
Brawn and beauty.
Oh, nice corner. Bu daha iyi oldu bakın. Hadi çok iyi. Biz her türlü aldık ki. Rakipte kimler var? Edgar.
Time, baby.
Çok ayıp ettin Carly.
Time for trouble.
Ya. <laughs> Çok sinirlerim bozuldu.
Time for trouble.
Oğlum. We had. Biz yüzde yüz kaybettik ki. Ya hayır. Böyle bir şey alamaz. Kaybettik kaybettik. Rakipte Edgar var abi. Biz ne yapabiliriz ki?
Watch out, here I come.
We are the champion.
Too pretty for pain.
Aa, bizde Edgar var bu sefer. Ne yapacaksınız lan siz? Oha, adam dondu. Adam dona dona gidiyor. Adam don don gidiyor. Don don. Sizi öldürürüz ha. Seni öldürürüm ha.
Bullet storm. Hey, watch it.
Too pretty. Time for trouble. Prime time.
Sometime.
Check out my guns.
Victory.
Time for trouble.
Arkadaşlar aklıma mükemmel yok olmaz. Kesin olmaz. Hadi bir maç daha kazanak. Hatta bütün maçları biz kazandık ya.
Brawn and beauty.
Çok iyi olur öyle. Ödüle. Hoş. Tamam dalak. Biz dalak dalak. Dalak yani. Dalak diye bir organımız var ya. Ondan bahsediyorum. Ediyorum, ediyorum. Ben ondan bahsediyorum. İki görev birden. Çok iyi. Bakayım ne göreviymiş. on beş düşman. Edgar yoktu bunda da.
We can do this!
Unuttum. Bibi var ama.
I'm a cool cat.
beş düşman, beş kilo almamız gerek.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ne sandwich? Amanı. Fark edildi. Hayır. Rock you. Gel lan. We have the champion. Nasıl bileyim ben?
Tough as nails, hard as a rock.
We have champion. Ah be, keşke değişmedi adam. Siz kimsiniz lan? Benim adım bomba. Tamam bu ada kalmadı. Bibi olmaz. Edgar daha iyi.
Somebody order a knuckle sandwich?
Emz dolu ben ice.
So overpowered about this.
Oy. Allah'ım ne olur karakter çıkar <laughs> videodayım ya. Amin. üç kilo almamız gerek.
I'm so overpowered about this.
I can finally breathe again.
Ya hay nasıl öldürdü? Lan bizim kalenin canı gittikçe azalıyor. Ya benim kill almam gerek sizin değil.
Time for a detox.
Ama ya. Ben niye kill alamadım? Ben de kill alamama özelliği mi var mı? Ya bir dur ya.
Time for a detox.
Ha? Şükür yarabbim ya.
So bad. Oh my god.
Al şunu da. Tamam. İşte rakip yani.
I'm like feeling so
Biz yenelim. Aynen biz yenelim.
Wondering if
Neden yenmeyelim değil mi? Ama rakip de yenebilir. Rakip de yener. Hızlıca maç bitsin. Seven seven. Arkadaşlar.
I'm only here for the trophies.
Bir tane gözümü yemin ederim kapattım. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı, bu, bu videoda burada bitti.